Evet arkadaşlar, şifa arkadaşımız tekrar çekmek üzere. Ay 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 ya kutuba basıyorum vurmuyor ya. Ya bir iki kere vurdu hala. Bir iki kere vurdular ya. Ne yazık ki. Ya basıyorum basıyorum kutuba açmıyor ya. Bak ya konsantrasyon da açmıyor ya. Bu nasıl bir iştir ya. Evet arkadaşlar, ikinci kez şansımızı deniyoruz. Olacak inşallah. Bu yani bir kere vurdurtmadan kons açıyoruz. Bir kere vurdurtmadan kutup açıyoruz. Büyü boz, bozmayı şifacı arkadaşımıza yapmamız lazımdı. Hasarı bana atması gerekiyor arkadaşım. Hasar attıktan sonra tamam bunların icabına bakıyorum dedi. Ve hiddet fırladı. Ve ben de konsantrasyon açmam gerek. Evet, canı doksan altıya düştü. Arkadaşlar bu arada iki full büyük aldık. Diğer arkadaş bizi ne yazık ki terk etti. Has, hasarları artık kaptan mağar adamı ile bana atması gerekiyor hasarları. Konsantrasyonum olmasa bile bir hasarlık düz atacak bana tanklar o zaman. Evet arkadaşlar, iki tane full büyü de uğraşıyoruz, böyle bayağı bir uğraşıyoruz. Canı hala yetmiş dokuz şu anda, kaç dakikadır? sekiz dokuz dakikadır canı hala yetmiş dokuz. Tabii ben videoyu durdurdum demin ama yine yine de yedi sekiz dakika falan olduğunu sanıyorum. Bu arada İrfan Emir arkadaşımız oyuna girdi.
<laughs> Ya <laughs> güldürdü bu arkadaşlar beni ya. İrfan oyundan çıkamazsan kesin yazdı. Radar gibi bilgi veriyor ya. Radar gibi istihbaratçım sağlam ya. Maşallah radar gibisin yazayım şuna. Arkadaşlar maalesef ki şifacı arkadaşımız da öldü. Bizler de ölecek gibiyiz ama maalesef o şifacı arkadaşımız da gelmeyecek gibi. Gelemeyecek daha doğrusu. Gelemez o. Nasıl gelecek? Topla idare edelim dedi arkadaşlar. Ama nasıl gelecek hiç bilemiyorum. Hiçbir fikrim yok. altmış canında tıkandık kaldık böyle. Şifacı çember açmasaydı ölmeyecektik biz de. Arkadaşlar şifacı da çıktı. Örs olacak. Sanki bu gerçek hayatta arkadaş satma gibi bir hikayeye döndü maalesef, ne yazık ki. Evet arkadaşlar, bu arada kaptan mağara adamı kaçırdı. Yüce komiser kesimi de bu kadar. Yani olumsuz yönde bitti video. Teşekkürler arkadaşlar. İyi günler.